Ben yıllar geçmiş.
Hani hiç var mı?
It is showtime.
Mumya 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 mumya. Ya bana mumya atsana. Neredesin Goms?
Ne ya?
Böyle gideceğiz beyler. Adam gelirse vuracağız. Adam gelmezse loot yapacağız.
Ali abi ben.
Hayır abi. Abi 15'e alayım mı? Gireriz 15.
Ben başkalarıyla girebilirim ya. Ben event gireceğim büyük ihtimalle başkalarıyla.
Mesela ben gireceğim mi 15'e?
Siz alın kendinizi.
Allah fark etmiyor girelim.
Ne gireceğim ben? Nasıl gireceğim mi 15?
Takip edin. Takip edin.
Al bak. Acilde nasıl yapayım ben?
Beyler şimdi adam gelirse bana söyleyin, tamam mı? Havaya bakın.
Ama arkamızda iki kişi yok.
Sağda adam yok.
Oğlum sesin az geliyor.
Abi iki kişi var.
Nasıl yok amına?
İki kişi gidiyor. İki kişi.
Aşağında var.
Aşağıda var mı bizim?
Doğru yere iki
Gördüm.
Watch out!
Gördüm, tamam gördüm, sessiz olun.
Ama istemiyorum ya.
Sesin az geliyor acaba, ben senin sesini duymuyorum.
Watch out!
Ulan çok karıştırdım.
Boğuk geliyor sesin.
Bak bak.
Marked a location.
Ayrılacağınız inşallah bugün.
Abi ben arkaya döneyim mi şunu?
Watch out! Marked a location.
Arka evlerde adam vardı ya acabacım.
Hayır abi burası burada yok adam.
Tamam.
Tamam. Acaba nak yemeyecek bir şekilde loot yap da. İso kardeşim benim bir sürü ev var. Niye benim aynı eve geliyorsun amına koyayım?
Abi küçük ev aldım.
Allah Allah. 200 mermi okey.
Ben size geliyorum abi.
Kesinlikle. Tamam gel bize. Kesinlikle bu ne?
762 var mı?
Ali abi bize nasıl yetecek?
Benim M4 full. Ney?
Oğlum bana yetti amına koyayım.
Bana da etti. M4 şeyim vektörüm var.
Ben M4 buldum.
M4 yok mu?
DBS buldum. Sen bulamadıysan ben ne yapabilirim ki bu durumda? Benim suçum değil yani bu.
7.62 isteyen var mı?
Abi sakin ol.
Watch out!
Şurada bak evler var.
Watch out!
Gidip loot yapmayı düşündün mü hiç oraya?
Bilmiyorum, bende de bir bok yok, oraya gideceğim. <clears throat>
Yürüyün gidin ikiniz. Araba bulacağız da. Scope olmayan bana söylesin, 4x ile 6x veririm.
Var, bende yok.
Al. Al böyle 4 ile 6 attım ya, ikiniz alın işte.
Watch out!
Hüseyin istiyor mu?
Bende 4 var.
NATO istiyor mu?
Bende 4 var.
Ay.
Aa, DBS buldum lan. Burada S12K var. UMP'si olan varsa UMP'si olan varsa eklenti
Burada da DBS var.
I got
atın.
M4 var.
supplies. I got supplies.
Yusuf M4 var.
Yusuf DBS var.
Bende M4 var. Burada da var M4.
I got supplies. I got supplies.
İyi oğlum, senin loot'un güzelmiş o zaman Yusuf.
Abi mermi sıkıntım vardı. Bir de bir level yelek bir level kasla dolaşıyorum.
Hüseyin bizim de öyle kanka. Kötü mü oluyor?
Amına koyayım, ne yaptırayım ki ya? Diğer yerlere gitsek Resul çekemeyeceğiz, farkındasınız değil mi?
Abi bu maç çok puan almamız lazım.
Watch out!
Şöyle daha yükselmemiz lazım.
I got supplies.
5 fazla var mı?
UMP var. UMP var, cevap alacak mı?
DBS hocam abi.
Hı.
Watch out!
Şöyle daha yükselin artık, gelin. Dikkatli yükselin, adam varsa söyleyin. Paradise doğru bir bakmamız lazım mı acaba ya?
Marked a vehicle.
Şu arabayı alıp gelmemiz lazım. Biri benimle gelsin.
Sana en yakın kim abi?
Polat git Polat.
Ben daha yükseldim.
Dur ben gittim ya. Sağ.
Watch out!
Polat şu evlere bir scope açıp baksana, adam varsa söyle bana.
Bir yere oynayacağız mı biraz?
Tamam.
Ne yapacağız mı?
Adam var mı Polat?
Görünmüyor.
Paradise'e bakacağız mı abi?
Paradise'ın tepesinde duracağız. Siz şey aldınız mı? Benzin.
Bende var bir tane.
Benzin.
Tamam.
Bende sağlıkla ilgili bir bok yok ama onu söyleyeyim.
Watch out!
Atarım bir tane kit. Gel.
Şuraya lootlayayım mı abi?
Marked a location.
Alayım Ali abi.
Yusuf bize doğru gel. Bize gel bize.
Kit var abi ama şu kiti alıp geliyorum bir dakika.
Orayı al gel. Şu tepeye yükseleceğiz işte.
Oha 3 tane
Paradis'in tepesinde duracağım. Beyler nak yemeyin.
benzin buldum abi bir tane daha.
Paradis'ten geçmiş mi uçak? Paradis'ten geçmemiş ki uçak. Ama adam var mıdır?
Olabilir. Ben iki tane benzin aldım yanımda.
Arabaya bassan bir tanesini cevap.
Nerede araba?
Nerede olacak oğlum aşağıda?
Watch out!
Bak şurada.
Adam varmış da gitmiş. Kapılar açık çünkü.
Yürüyün loot yapalım ya.
Oha bir sürü benzin var lan.
Benzin var bak. Bir tane benzin alın.
4 tane benzin var, gelin alın. Ben 2 tane var bende.
Kit de var bir tane.
Ben de aldım bir tane.
Ben de bir tane alacağım. M4 olmayan söylesin. Şey yok lan benzine. Buldum şu ya. Bir sürü içinden bulamıyorum.
Benzin bir sürü var ya.
Benzin, benzin.
M4 var burada.
Tamam yelek falan da çekin hemen. Burada da yelek bulamazsanız artık. Ne diyeyim ya. Bende kask yelek 2 bende.
I got supplies.
Bak yelek var.
I got supplies.
2 tane yelek var.
I got supplies.
Ben buldum ben buldum.
2 seviye.
Çelenk var burada.
DBS var.
3 mü? 3 geliyor.
DBS M4 var.
3'ü rush rush alsanıza. Ceva 3'ü sen al.
Tamam.
Rush yaparken lazım olacak sana. Al onu.
Nerede 3? Yeleği mi abi?
Yeleği diyorum oğlum.
Gel gel salayım canım.
Bende var her yeleği.
Ha tamam.
O zaman varsa oynayın. Siz oynayın yani.
Bende sadece kask var.
Bende de 3 kask var.
Kaskın bir seviye kask yok ki.
Kask gördüm ben az önce 2 level de dur bakayım.
I got supplies.
Bulabileceğim mi?
Marked a location.
Gel bak 2 level.
I got supplies.
Geliyor bu.
I got supplies.
<clears throat>
Şuradan. Alanı buraya kapatacak.
Ya 2 saat şimdi uğraşamam. Bende kaskı çok az.
Kastı baya.
Tamam 2 kask buldum ben.
Bende de kask. 2 kask işaret attım zaten.
Watch out!
Şuradan adam gelebilir ya tepemize. Yürüyün arabanın olduğu yere gidelim.
Lotonuz iyiden baya.
Bayağı bayağı bayağı.
Benimki ya.
De bayağı iyi.
Bomba molotof falan bulsam iyiydi ama bulamadım.
Sessiz. Oğlum ayak sesi mi var bana mı öyle geliyor?
Watch out!
Şurayı biri alsın ama kimseye göstermesin bizi supportlaması için.
Değil mi?
Cevo sen nereye gidiyorsun? Rusher niye gidiyor oğlum support'a? Cevo ne yapıyorsun amına koyayım? Bak dediğim yerden kafa gelecek bize.
Watch out!
Şuradan bir yerden sıkıyorlar.
Watch out!
Şu eğimin arkasından.
Sizi görebilirim. Aa ben buradan hiç görüş açısı yok ki benim.
Senin zaten bize görüş açın var. Onlar olmayacak.
Ne demek?
Bize kafa geldiğinde vuracağız zaten. Bak adamlar şu bootcamp taraflarında savaşıyor. Bekleyin bir bakayım.
Ben de geliyorum sana. <clears throat>
Marked a vehicle.
Adamları gördüm. Bak adamların arabası şurada.
Önümüzde adam mı var? Yanlış mı gördüm bir dakika. Burası var mı?
Watch out!
Joe info. Bilmiyorum. Var mı?
Orayı göstermiyor. Biri yok galiba.
Marked a location.
Şura var, oranı net de.
Watch out!
Şuradan bakacağım ben de oraya.
Ali abi yaklaşayım mı size?
Yaklaş. Arabayı al gel. Arabayı getir Yusuf.
Watch out!
Ses vermeden arabayı şurada durdur.
Marked a location.
Şu ağacın arkasında durdur.
Eka burası bomboş.
Marked a location.
Tam bomboşsa arabayı şuraya getir. Hepimizin olduğu yere getir arabayı. Arkada bırakalım biraz.
Watch out!
Şurada bırak işte, şu taşın arkasına falan.
Ama bak adamın önünden bir yerden sıkıyor. Bunları alabilirim buradan.
Yusuf adamların infosunu at.
Watch out!
Vallahi abi şu taraflardan sıkıyorlar. Yakından geliyor ama ses.
Watch out!
Oğlum gözümün önünde adam geçti.
Orası bana gözükmüyor. Ağaç var abi.
Nasıl lan, nasıl nak yedim?
Arabaya getirdim abi.
Watch out!
Helal abi.
İki nak.
Oynayalım mı onlara?
Bizi biliyorlar artık.
Alan da geldi.
Ben kimi çektim?
Bilmiyorum abi.
Bizimkiler değil değil mi onlar?
Yok. Arabanın tekerlerini alsana da.
Watch out!
Evet. Beyler bırakın onları, çıkıyoruz gelin. Gelin çıkacağız gelin. Arabaya gelin beyler. Ceva hadi gel.
Alo.
Geldim.
Sesin geliyor hadi.
Tekerleri aldım abi arabanın.
Oynasak vurur muyuz? 25 saniye var. 25 saniyede vuramayız onları.
Vurabiliriz ama. Adamlar çatışıyor çünkü.
Dur bakayım, şurada duracağım, dur. Gördüğünüzü vurun. Nak yemeyin, nak yerseniz nakı tutmaya oynamayın.
Çok ağaç var abi. Bir bak gözükmüyor.
O zaman yürüyün. Arabayı alın gel. Gel arabaya gel. Ağaç varsa vuramayız zaten. Arabaya gelin kanka.
Polat bindi mi? Binmiş.
Şu nereye alacaklar abi? Oraya mı?
Yavaştan bir gitmeye çalışıyorum şurada. Bu araba sıkıntı biraz biliyorum ya. Biraz yavaş oynayayım.
<clears throat>
Rotadan çıkacak.
Burada abi en az 6-7 kere almamız lazım.
Şu. Zaten 10 kişi var cevabım. Arabayı biri çıkartacak geri geri, tamam mı? Ben çıkartamam arabayı geri geri. Bu alanı şurada kapatacak da kesin. Şimdi nasıl attı şimdi alanı, dur. Rotasyona bakarak oynayacağım.
Kastı.
Kanka alanı sağ kapatmış. Sağ kapattıysa iki kere sağ kapattıysa Quarry.
Abi açıkta durma, kastı.
Quarry. Tamam bekle. Quarry'yi kapatacak. Quarry'yi kapatabilir. Ama bize de atabilir. İkisinden biri. Bakalım nereye atacak.
Bismillah hadi.
İnşallah. İnşallah bize atar.
Bismillah.
Senin dediğin gibi atacak abi.
Evet dediğim gibi attı.
Hızlı çıkalım abi.
Gene sağ kapattıysa o zaman şu tuttuğumuz eve kapatacak. Durun bir yatakta bir oturma pozisyonuna geçeyim de. Yatarak oynadım.
Şimdi sen yatarak nasıl oynadın ya?
Sonra ciddi. Oynuyorum oğlum ya. Ellerim ağrıyor. Şu arabaya biri düşsün. İn. Ceva gel. Dikkatli gel Ceva. Ceva takip et. Tam ses verme. Gir. Gir artık, doluysa da vuracağız.
Kapı açık.
Üstümüz dolu.
Watch out!
Ben benzinleri atıyorum abi.
Tepeye çıkmamız lazım.
Şurada dolu.
Artık at ya bundan sonra. Benzinle çok işimiz olmaz gibi.
Full kit aldım. Alana kalırsak diye.
Watch out!
Adamlar aşağımızda sıkışıyor. Sıkıştırırız.
Watch out!
Aldığımda iki kişi var.
Yani
Adamları gördüm.
Watch out!
Adamı gördüm. Şu evlerde var. Beyler bunlar savaşıyor, durun.
Watch out!
Bak şurada da adamlar var. Ses vermeyin.
tamam. Açıktan biri giderse direkt
Watch out!
Adamların da yakınına gitmeyin.
vurup bitiriyorum abi o zaman. Abi şunu vuralım mı?
Tamam abi.
Açıkta direkt çok açık.
Watch out!
Geçti içeri.
Abim onu vurursak arkamız bizi vurur.
İçeri girdi.
Watch out!
Bak şurası var, şurası. Önümüz var ha.
Açıkta adam bak. Adam çok açık bakıyor. Lan net bayarım.
İnfo at.
Ben şurada.
Watch out!
Tam şurada bak çok açık bakıyor.
1 2 3 mü yapsak?
Bayalım. 1 2.
Finishleyemedik ama.
Watch out!
Ama geçirtmeyiz adamını.
Watch out!
Şunu şuraya oynayalım mı?
Ben full buna bakıyorum.
Oynayalım mı?
Olur.
Oynayalım abi.
Oynayak.
Sağdan.
Kişiler.
Sağdan dolanıyorum. Sağdan dolanıyorum. Dur. Sağdan dolanıyorum. En sağından dolanacağım onu. İki kişi mi orası? Beyler en son şu eve geçerken gördüm birini.
Watch out!
Dolandım ben en sağından.
Bize soldan girdik.
Ben biraz uzakta kalıyorum.
İnfosunu atın adamın. Bomba fake yersene acaba.
Ses yok ki abi.
Pusuyordur oğlum bunlar. Burada iki tane adam vardı. Bak adam çıktı. Bak içeride.
Awesome.
Aldım.
Watch out!
Buraya oynayalım mı? Adam sıkıyor bana. Tutmuş da benim nakı.
Yakın vuruyor, yakın vuruyor.
Adam çok açık. Nak.
Hadi yürüyün, çıkıyoruz, çıkıyoruz, yürüyün. Yürüyün çıkıyoruz. Çık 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 çık.
Watch out!
Gel soldan dolan, soldan dolan, soldan dolan hadi.
Arabaya nerede?
Marked a location.
Araba ne arabası?
Watch out!
Şu soldan tepeye çık, tepeye çık, tepeye çık. Hızlı çık, rotasyon atacağız yürüyerek gel.
Watch out!
Şu eve girmemiz lazım herhalde. O evin oradan dolanacağız işte yavaştan.
Ulan
Hadi çık.
bende zaten kit var fazladan bayağı. Bu adamlar iki kaldı galiba. Benim nakım gelmedi ama. Çektim birini.
Bakalım.
Marked a location.
Alan geldi. Tamam. Girdik alana ya.
Watch out!
Şu taşın arkası alan. Ama adam var. Adam var herhalde beyler. O taşa geçmemiz lazım. İşte o taşa git bir çek at gel.
Çekin olduğunu açıklayayım mı? Infosunu topla gel demek yani.
Ben biliyorum abi şuraya adam geçiyor.
Watch out!
Sola doğru geçti oradan.
Marked a location.
Benim kafam.
Geçiyor geçiyor. Ceva vurmamız lazım Ceva.
Kaçtı abi dur bir dakika. Şu an gözükmüyor. Taşa geçelim mi?
Şey senin oradan gözükür. Taşa doğru geçelim. Ama üstümüzde alan
Aa gördüm. Şurada
Watch out!
kapanacak.
Biraz şurada adam mı var?
abi.
Bir dakika.
Çıkarsa vuracağım.
Nak verebiliyorsan vur.
Başta bile
Ya yokmuş. Orası alan mı abi?
Benim infomda.
Taşta mı?
Aynen benim infomda taş.
Marked a location.
Taşta mı?
Yok. Yok gel gel.
Nice.
Bir shot finishini ver.
Çek onu. Tamam beyler, burası alanda.
Çok iyi.
Çok iyi.
Aa ben geliyorum sizin oraya.
Gel gel buraya gel. Aa, adam gördüm.
Yavaş yavaş yavaş. Infosunu.
Watch out!
Sesim yok.
Kim naklandı oğlum?
Dur. Star şey tut.
Hayır. Sakin.
Oranak.
Ceva'yı tutuyorum.
Çok iyisin abi.
Ben
Buraya alan vurursa sıçacak İsa.
vurmaz vurmaz tut.
4 ve 400.
Alanda iptal. Ucunda duracak. Siktir.
Nak.
NATO'yu alırsın ha. Sis at. Hüseyin bana sis at.
attım bir tane. Bir tane vardı onun.
Sessiz ol. Benim baygını tuttular herhalde.
Nerede abi? Tamam.
Awesome.
Son iki, son iki.
2.
Awesome. Marked a location.
Şurada olması lazım biri.
Helalsin abi.
Bir nak.
Oynayayım mı oraya?
Oynaman lazım oraya.
Aa, çok iyisiniz lan.
Nice.
Ali abi sen en baştan geldin var ya.
Victory belongs to us.
We are number one.
Kaç kill?
Helal nice. 5.
Bence 3 olması lazım. 2 tane.
Helal beyler.
Bir tane kaç kill?
Bende 2 var.
8 kill. Win 14 puan.
5 2 3 8 18 puan.
14 puan çekmiş.
18 puan oğlum. 5 6.